Arkamızda gördüğünüz gibi Uludağ Üniversitesi Asım Kocabıyık yerleşkesindeyiz şu an Gemlik'te. Bir hukuk fakültemiz ve faal 7 bölüm yüksek okulumuz var. Toplamda da 2100 civarı da öğrenci yaşam sürüyor Gemlik'te. Bu sene bir sorun var. Her zamankinden biraz daha fazla bir sorun. Çocukların barınmayla alakalı sıkıntıları olduğu konusunda çok ciddi şeyler var, talepler var belediyemizden. Ne yapabiliriz'e bakalım dedik. Geldik fakültemizle, dekanlığımızla, yüksekokullarımızla görüştük. Şunu anladık. Bu yıl aşağı yukarı 500 kapasiteli kız ve erkek öğrenci yurtlarımız full dolmuş durumda. Dışarıda geçtiğimiz yıl pandemi sebebiyle yurtların faaliyet göstermemiş olması yurt sayısında bir azalma ortaya çıkartmış durumda. Üstüne üstlük bölgemizde Türkiye'nin ilk yerli otomobili TOGG'un faaliyete geçmiş olması kiralık ev konusunda da yurttaşın, öğrencilerimizin eli kolunu biraz daha fazla bağlıyor her zamankinden. Ve yine geçen yıl çocuklar pandemi sebebiyle gelmedi diye bu sene hep birlikte barınmaya ilişkin bir toplu talepte ortaya çıkınca biraz fazla yoruldu belli ki ailelerimiz ve öğrencilerimiz. Biz de belediye olarak hani bir parça da olsa merhem olabilir miyiz'e baktığımızda şunu gördük. Evet, hiç değilse 70-80 kardeşimizi onların barınma ihtiyacını karşılayabilme şansına sahibiz. Çok cüzi bedellerle onları barındıracağız inşallah Cihatlı bölgesinde yaptığımız konutlar içerisinde. Toplam 21 konutu onların kullanımına vereceğiz. Talepleri bekliyoruz. Önceliklerimiz var. Herkesin saygı göstermesini de umuyoruz. Talebin çok gelmesi halinde, 80'den fazla olması halinde bu kriterleri göz önünde bulunduracağız ki birincisi muhtemelen kız öğrenci olacak ilk kriter. Öncelikli olarak onlara destek vereceğiz. İkincisi ilk defa kayıt yaptırmış olması bizim için kriterlerden bir tanesi olacak. Buna benzer kriterler var. Bütün bu kriterler içerisine giren çocuklar arasında da herkesin gönlü rahat olsun, kura çekerek bu işi organize edeceğiz. Talep toplamaya başlıyoruz. Bu konuda, bunun duyurulması konusunda da bize destek vermeniz anlamlı bizim için. Basın mensuplarımız adına konuşuyorum. Şimdiden de çok teşekkür ediyorum. Daha fazlasını yapmaya ilişkin de gayret edeceğiz. İnşallah bu yıl Gemlik'te, Gemlik'e misafir olarak gelen kardeşlerimiz Bu anlamda biraz daha az mağdur olacaklar. Ama bunu bir fırsata çevirip şunu da söylemek istiyorum. Eğer bir yerde üniversite varsa o üniversite ilk öğrencisini kabul ederken yeteri kadar yurt yapmak gibi bir fonksiyonu olmalı devletin. Gemlik'te bu aşağı yukarı 1/4 seviyesinde devlet yurtları öğrenci kapasitesinin sadece 1/4'ini kucaklayabiliyor. En hızlı şekilde sayının artırılması ve tamamlanması konusundaki beklentimizi de bu vesileyle duyurmuş olalım. Hepimizin Allah yardımcısı olsun.